Başkanım hoş geldiniz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Başkan Adayımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi.
Biraz geriden
Değerli kardeşlerim, bu masanın önünü açıyoruz. Sadece
Arkadaşlar sandalyemiz boş, ayakta durmayalım arkadaşlar.
Faruk Bey, hoş geldiniz. Tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu olsun. Sayın Resul Korkmaz abimiz ve Muhacirler ve ailesi aramızdalar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Evet, değerli misafirlerimiz, her birinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Teşrifleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca Resul Korkmaz ve Muhacirler burada dernekler tabii var, Muhacirler Derneği. Şanlıurfa'da 2015 yılından beri bütün seçimlerde muhacir kardeşlerimiz hep yanımızda gördük. Hiçbir zaman ayrı düşmediler. Bir seçim dönemi bir bakıyorsun mezarlığın yanında bir toplantı yapıyoruz. Başka bir seçim dönemi bir evde yapıyoruz. Velhasıl kelam Muhacirler ve Muhacirler Derneği her dönemde bir şekilde partimize güçlü destek verdiler. Muhacir kardeşlerimiz talepleri oluyor. Efendim diyor ben şurada bir hizmet edeyim, şurada şöyle yapayım. Ama bütün bunlara rağmen istedikleri gönüllerince olmadığı zaman da hiçbir zaman küsüp gitmediler.
Kader bozmaz yani çok emeğiniz var bu halkına bizlere de.
Evet. Yani ben bu nedenle de kendilerine çok teşekkür ederim. Onların sevdası Urfa olduğu için.
Bu gönül insanları bugün de bizi yalnız bırakmama adına seçim büromuzu ziyarete geldiler. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun diyorum. Elbette ki hepimizin esas sevdası bu şehir. Bu şehrin güzelleşmesi ve gelişmesi. Eğer bu şehir güzelleşir ve gelişirse hepimiz için bir fayda. Evet. Ama bizde olan şimdi bu güzellikler üzerine biz de şehrimizi şirin şehir Şanlıurfa yapmak için uğraşıyoruz. Abi neden geçiyorsun? Her gün yeni bir ışık. Bilim merkezini yaptık. Gecenin Tugay'ın yerini alacağız, değiştireceğiz. O ayrı bir güzellik katacak. Velhasıl kelam şehir her yönüyle işte 150'ye yakın yeni projemizi anlattık. Oturdum projelerin başına, hepsinde olabilirliğini ölçerek yaptık. Yani biz geçen defa da 150-160 dedik ama 400 tane yaptık çıktık. Muhtarımız,
Altılı Mahallemizin muhtarı ve ailesi. Hoş geldiniz.
ve bütün misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz.
Zeynel Başkanımızın projeleri akıl alıcı projeler. Geçen bugün yaptığı yeniden bir Urfa kurulurdu kendisinin yapmış olduğu hizmetlerle. Gerçek söylüyorum. Bu şekilde 5 yıl sonra bu 5 yıl içinde bu hizmet oluştu sıkıntılar koronalar içerisinde. Yarın ben inanıyorum ki 3 katı daha 2 katı daha fazla Urfa gittikçe hak ettiği noktalara gelecektir. Turizm alanda olsun, ticaret alanda olsun, yatırım bazında olsun. Kesinlikle görülecek 24 saat açık hava müzesi Urfa'mız, Gümrükhane civarları ve Urfa çarşıları, Bedestan, Kazancı Pazarı, Azaz Pazarları bu noktalar inanıyorum 24 saat canlı açık kalacaklar.
Şanlıurfa seni seviyor, sana %70 oy verdi. Bunun için de o algı yapanlara, yanlış yapanlara, yalan söyleyenlerin kafasını karıştırdıkları insanların biz gideceğiz yanına, gerçekleri anlatacağız. Diyeceğiz ki arkadaş, bu işin yolu nereden geçer? Hizmetten geçer. Bu işin yolu nereden geçer? Eserden geçer. Bu işin yolu nereden geçer? Halkın içinde olmaktan geçer. Ne demişler? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Maktır.
Anlatılmadığı müddetçe, evler ziyaret edilmediği müddetçe buraya gelmek evet tabii gerekir ama bizim esas görevimiz gece gündüz çalışıp ev ev dolaşmaktır. Kanaat önderleri fakir fukarayı ziyaret ettikten sonra bu iş bitecektir Allah'ın
Yalnız bu seçimde şunu gördük. Sayın Başkanımızı yalnız bırakmamak adına çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailemizle, babamızla, dedemizle hepimiz ve resmini çizmekle, gönlümüze resmini çizmekle hepimiz burada toplanmış bulunmaktayız.
Gittim başkanımı karşılamaya gittim. Dün akşam yine kızım ameliyatıyla buraya geldim. Ben başkanım arkasındayım ve ölüme kadar Urfa'mıza sesleniyorum. Başkanımızı kaybetmek istemiyorum. Başkanı zor buluruz. Onun gibi bulamam. Onun gibi bulamamız. Hayır. Para biter. Başkanım gider. Neye yarar?
Başkanım bunu arkanızdan
Onsuz bir Urfa neye yarar? Hele söyle bacım, hele söyle. Onsuz bir Urfa neye yarar?
Her zaman arkasındayım.
Bizler her zaman sizin yanındayız efendim.
Sevinçte.
Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Konuşmaları da dinledikçe daha da hayran olmamak mümkün değil. Bacımızdan Allah razı olsun.
Bacımız Urfa'nın bacısı. Hepimizin bacısı o. O bize emanettir. Urfa'ya emanettir. Onlar bizim duygumuzdur, yüreğimizdir. Onlar bizim bir parçamız. Evet. Şimdi bu gece buraya gelmiş, misafirim olmuş. Allah kendisinden razı olsun. Ama hakikaten imkansızlıklar içerisinde dik duruyor. Çoluğuna, çocuğuna, torununa kanat geriyor. Onun yaşadığı şartları ben çok iyi biliyorum. Allah inşallah böyle ona genişlik verir, huzur verir. Ama en büyük genişliği, huzuru inşallah Urfa'da böyle güzelliklerin yapılmasıdır, beraber olmamızdır, birlikte olmamızdır, birlikte başarmamızdır. Onun duasıdır bizim için de. Sağ olsun.